Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Nezihi Gözen, yeni bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi son dönemde bu kanalda Photoshop 2023'ün yapay zeka destekli versiyonuna dair birçok video yüklüyorum. Şu soru bana çok geliyor arkadaşlar. Özellikle sosyal medyadan: bu program ücretli mi, ücretsiz versiyonu var mı? Varsa nasıl indirebiliriz? Açıkçası arkadaşlar, Photoshop 2023 yapay zekanın ücretsiz versiyonu yok. Sadece bir haftalık deneme sürümünü indirebiliyorsunuz. Ancak bunun yerine alternatif olabilecek, hatta Photoshop 2023 yapay zekanın yapamadığı şeyleri yapan sizler için özel bir site keşfettim ve bu sitenin tüm detaylarını sizlerle paylaşacağım. Sitenin ücretli versiyonu da mevcut ama benim anlatacağım işlemlerin hiçbirinde arkadaşlar sizlerden ekstradan bir para vesaire de eklemiyor. O yüzden bu site üstünden Photoshop 2023'te yaptığınız tüm işlemleri ücretsiz olarak yapabileceksiniz. Bu sitenin bir diğer avantajı da arkadaşlar, mobil olarak da kullanabildiğiniz için Photoshop 2023 sadece bilgisayarda çalışırken telefon ya da tabletinizden de bu site üstünden birçok özelliği kolayca yapabilirsiniz. Bilmeyenler için Photoshop 2023 beta nasıl indiriliyordu? Creative Cloud uygulamasını açıyorduk, beta uygulamalarına tıklıyorduk ve buradan indiriyorduk. Ama bu Photoshop'un kendi yasal sürümü olduğu için ücretli, aylık 60 lira gibi bir ücreti var. Şayet ben bu ücreti ödemeyeceğim ve tüm sürümün özelliklerini, özellikle yapay zeka tarafını kullanmak istiyorum diyorsanız işte şimdi sizlere faydalanacağınız siteden bahsedeyim. Ama ondan önce Photoshop 2023'e gelen özellikleri hızlıca tekrar bir anlatmak istiyorum. Daha sonra da bu işlemlerin bu yeni site üstünden ücretsiz olarak nasıl yapabiliriz onun detaylarını değineceğim. Şimdi arkadaşlar sitemizin adı clipdrop.co, clipdrop.co. Buradaki Tools paneline giriyorsunuz. Tools panelinde neler yapabileceğinize dair burada bir ön izlemeler var. Hızlıca bahsedeceğim, sonra tüm detaylarını söyleyeceğim. Stable Diffusion XL ile arkadaşlar yazdığınız kelimelerle görsel oluşturabiliyorsunuz. Uncrop'la arkadaşlar uncrop ile arkadaşlar görsellerinizin alanlarını büyütebiliyorsunuz. Reimage XL ile arkadaşlar görsellerin farklı versiyonlarını oluşturabiliyorsunuz. Stable Doodle'la çizdiğiniz çizimleri bir görsele çevirebiliyorsunuz. Clean Up ile fotoğrafınızda istemediğiniz objeleri, nesneleri silebiliyorsunuz. Remove Background ile görsellerinizdeki arka planı silebiliyorsunuz. Relight ile arkadaşlar özellikle portre fotoğraflarını yeniden ışıklandırabiliyorsunuz. Image Upscale ile arkadaşlar iki kata kadar görsellerinizi yeniden boyutlandırabiliyorsunuz. Place Background, bu özellik şu an ücretli sürümde var sadece, o yüzden anlatmayacağım. Ama görsellerinize yeni bir arka plan eklemek isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Ama diğer anlattığım özelliklerin hepsi ücretsiz. Burada da arkadaşlar görsellerinizde bir reklam panosunda ya da herhangi bir yazı, imza varsa onları silebiliyorsunuz. Peki nasıl yapacağız? Ücretsiz olarak siteye giriş yapıp arkadaşlar üye olmanız yeterli. Herhangi bir mail üstünden üye olabilirsiniz. İlk olarak Stable Diffusion'a geliyor. Burada prompt yazacağınız bir alan mevcut. Ben buraya arkadaşlar şu an malum Oppenheimer ve Barbie filmleri popülerken ikisini çağrıştıracak bir Metin yazdım ve Create'e tıkladım. Burada belli bir süre beklemeniz gerekiyor. Daha sonra site sizin için o görseli otomatik olarak oluşturuyor. <coughs> Biz paralı sürümü kullanmayacak, biz pro sürümü kullanmayacağımız için arkadaşlar buradan geç diyebiliriz ve görselin oluşmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi site üstünden biraz bekledikten sonra görsellerimiz oldu. Burada şuna dikkat edin. Alt kısımda Clipdrop kendi reklamını yapıyor. Bu hiç problem değil. Bunun nasıl çözüleceğini direkt yine bu site üstünden sizlere anlatayım. Hoşunuza giden görsellerin üstüne gelip arkadaşlar download'a tıklarsanız gelip masa üstünde herhangi bir yere ya da yanınızdaki istediğiniz herhangi bir yere kaydedebilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz gelip arkadaşlar Uncrop. Uncrop'un özelliği şu: görsellerinizi yeni alanlar eklemek istediğinizde işlem yaptığınız kısım. Örnek veriyorum, buraya geliyorum. Benim büyüteceğim bir görselim var. Buradan geldim. Uncrop'a tıkladım. Aç dedim. Açılan pencereden bu görselimi örnek veriyorum, büyüteceğim. Alt kısımda arkadaşlar custom seçeneğiyle işte portre, kare, landscape, portrait seçebiliyorsunuz. Bu tamamen de kalmış vaziyette. Ben buradan landscape'i seçeceğim. Yatayda, dikeyde birazcık da bunlarda bu görselimi büyüt. Bu işlemleri yapmak için bu alanları seçiyorsunuz. Bu boş alanları Clipdrop sitesi sizin için otomatik olarak dolduruyor. Next seçeneğine tıklıyorsunuz. İşlemin oluşmasını bekliyorsunuz. Burada paralı bir sürüme ihtiyacımız olmadığı için abone olmamıza gerek yok. Sadece görsellerin oluşmasını beklememiz yeterli. Reimage XL özellikle bir görselin farklı versiyonlarına ihtiyacınız varsa kullanmanız gereken site arkadaşlar. Reimage XL arkadaşlar bir görselin farklı versiyonlarına ihtiyacınız varsa kullanacağınız alan. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan ben Reimage görselimi seçtim. Aç dedim. Seçtiğim fotoğrafın farklı versiyonlarını benim için yapay zeka oluşturuyor. Bak öyle bir versiyon yaptı. İki tane daha bize farklı versiyon oluşturacak. Yani elinizdeki görsel materyali daha farklı şekillerde kullanmak isterseniz buradan faydalanabilirsiniz. Yani sanki oraya gittek bir fotoğraf çek değil de 4 tane daha fotoğraf eklemişsiniz gibi imaj ortaya çıkartıyor. Bunlardan hoşunuza gideni yine HD olarak indirebilirsiniz. Edit kısmına gelirseniz arkadaşlar buradan bu görseli farklı şekillerde bizim Clipdrop sitemiz üstünden de düzenleyebilirsiniz. İsterseniz arkadaşlarınızla da paylaşma seçeneği mevcut. Stable Doodle, Doodle, Doodle artık neyse, benim en sevdiğim özellik. Burada çizim yaparak görsel oluşturabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ben şimdi bir tane araba çizeceğim. Çizimim çok kötüdür, o yüzden fotoğrafçı oldum. Yani fena şuralara da tekerlekler kare oldu. Geliyorum buraya arkadaşlar. Kırmızı spor araba diye yazdım. Enter'a bastım. Buradaki görseli de çizimi de referans alarak yazdığım yazıyla bir araya getiren farklı yapay zeka destekli görseller oluşturmuş oldu. Bunlardan mesela şu sol alt kötü duruyor. Birazcık açısı bozuk. Ama şu yazıyı silebilir. Ya da diğer versiyonu arkadaşlar şuradan back to grid'e dönüp kullanılabilir. Gördüğünüz çizimleriniz üstünden de yapay zeka komut alarak buradan görsel oluşturabiliyor. Bunda bunun çok alakası olmadığını biliyorum. Muhtemelen zaten bu alta yazdığımız promptu işleme koyuyor ama yine de burada deneyebilirsiniz. En azından aklınıza gelen bir şeyi çizerek onun farklı versiyonlarını oluşturabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar Clean Up. Görsellerinizdeki istemediğiniz objeleri, nesneleri silmenizi sağlayan. Buradan ben Clean Up için bir görsel oluşturuyorum. Burada mesela bu fotoğrafta drone ile çekilmiş. Fotoğrafta mesela arkadaşlar drone ile çekilmiş ve tekneler var. Ben bunları istiyorum. Yan tarafa geldiğim zaman burada brush size'ımı, fırça size'ımı ayarlayabiliyorum. Örnek şurayı seç. Yok etmek istediğim neresi varsa arkadaşlar şöyle geçiyorum. Yok etmek istediğim objeleri, nesneleri seçtikten sonra arkadaşlar clean demem yeterli. Clip drop aracı arkadaşlar benim için oradaki objeleri ve nesneleri gördüğünüz gibi yok etti. Saniyeler içerisinde yaptı. Bu işlemi bence arkadaşlar Photoshop'tan bile hızlı yap. Bir diğer aracımıza geliyorum. Remove Background. Özellikle fotoğraflarda background'u kaldırmak kullanabileceğiniz olarak düşünebilirsiniz. Direkt buraya görselimi istiyorum. Background'unu kaldırmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görselin background'u gitti. Bunu indirirken download seçeneğine geldiğiniz zaman şöyle bir seçenek göreceksiniz. PNG olarak indirebilirsiniz. Böylece arka planı boş bu görselleri direkt indirip istediğiniz herhangi bir yerde kullanabilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz Relight. Özellikle portre fotoğraflarında yeniden ışık eklemek istediğiniz zaman kullanabileceğiniz bir araç. Burada da Relight için şöyle bir görselimiz var. Fotoğrafı yükledikten sonra benim için ışıkları oluşturmasını bekliyorum. Burada ben kendime göre istediğim gibi de düzenleme yapabilirim. Şimdi burada farklı farklı ışıklar ekliyor. Bunları ben sileceğim. Burada bir light ışık oluşturmuş. Bunu şöyle yoğunluğunu arttırabilirsiniz. Ne gelip ya da şuradaki alana tık ışığın rengini değiştirebilirsiniz. Örnek birazcık daha böyle sarımtırak bir renk yaptım. Distance'la ışığın mesafesini arttırıp azaltabilirsiniz. Radius'la ışığın yoğunluğunu arttırıp azaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan dilerseniz yerini de mesela değiştirebilirsiniz. Örnek buraya getirdim. Birazcık daha da yoğunluğunu şöyle azaltıp biraz daha böyle dramatik bir hava verebilirim. İstersem dediğim gibi buradan öyle hafif sadece yüzünün belli bir bölgesini aydınlatmasını sağlayabilirim. Dilersek buradan background'a ayrı bir ışık verebiliriz. Dilersek de ambiyans ışığı olarak kendimiz için şöyle bir ekstradan ekleyebiliriz. Buradaki ışık sayısını istediğiniz kadar arttırabiliyorsunuz. Mesela New Light buraya beyaz olarak yaptı. Şöyle örnek veriyorum, kırmızı bir tona getirdim. Birazcık yoğunluğunu azaltıp mesafesini de azaltıp öyle bir etki vermiş oldum. Özellikle portre fotoğraflarında yeniden ışıklandırma yapmak istediğinizde bakın burada sinematik bir tonlama oluşturmuş olduk. Sizler de bunu deneyebilirsiniz. Image Upscaler arkadaşlar 2x'e kadar ücretsiz olarak görsellerinizin kalitesini arttırabileceğiniz bir alan. Buraya tıklıyorum. Görselimi yükseltmek istediğim, çözünürlüğünü yükseltmek istediğim görseli seçiyorum. Aç diyorum. Burada Smooth ve 2x'i seçmeniz gerekiyor. Çünkü Detail ve 4'ünde ekstradan para istiyor ama örnek veriyorum sizin 500'e 501 görseliniz var. Direkt buradan 1000 hale getirebiliyorsunuz. Upscale'e tıklamanız yeterli. O sizin yerinize görselinizin çözünürlüğünü 2x arttırıyor. Bunu da yapabilirsiniz. Ben bu çözünürlüğü daha fazla arttıracağım derseniz arkadaşlar Örnek veriyorum. 2x ile bir görselin çözünürlüğünü 500'den 500'den 1000 1000'e çıkartın. Daha sonra o görseli buraya bir daha yükleyin. 2000'e 2000, 2000'den 4000'e 4 çıkartabilirsiniz. Aklınızda bulun. Yani katmanlı işlem yapmanıza izin veriyor. Sadece tek seferde işlem yapamıyorsunuz. Yine download'a tıklayıp bu görseli dediğiniz gibi indirip kullanabilirsiniz. Son olarak da arkadaşlar Text Remover. Burada ben Text Remover'ı şöyle kullanacağım. İlk olarak ne olduğunu göstereyim. Burada mesela bir tane panoda yazı var. Buraya tıklıyorum. Panoyu ya da yazıyı seçmenize gerek yok. Sizin yerinize site otomatik olarak seçiyor ve buradaki yazıyı yok ediyor arkadaşlar. Bakın şu an işlemi aldı ve buradaki yazıyı yok etti. Burada edit deyip bir daha üstünden geçebilirsiniz isterseniz. Benim beklediğimden biraz daha kötü sonuç verdi. Daha önceki denemelerimde daha iyi sonuçlar da veriyor. Bunu indirip bir daha buraya atarsanız daha düzgün bir sonuç verebilir. Ama benim burada asıl bahsedeceğim konu bu değil. Örnek veriyorum, bu site üstünden biraz evvel bir görsel oluşturmuştuk hatırlarsanız. Şuydu. Buna tıkladığım zaman görselin sağ alt kısmında Clip Drop'un reklamı vardı arkadaşlar. Ama artık yok. Neden? Çünkü Text Remover ile Clip Drop'un kendi reklamını bile kaldırabiliyorsunuz. O yüzden bu siteyi kombinasyon yaparak kullanabilirsiniz. Yani böyle bir görsel oluşturdunuz, indirdiniz. Yazısı var. O yazıyı yine sitenin kendi içerisindeki araçla yok edebiliyorsunuz. Bence bunun henüz daha farkında değiller. Bu şekilde kullandığınız zaman ister istemez onların birazcık kazancından yemiş oluyorsunuz. Yasa dışı bir şey yapmıyorsunuz aslında ama sitenin birazcık arkadaşlar açığını kullanmış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu versiyonunu da indirip artık kullandım. Hatta bu versiyonun çözünürlüğünü 2x'e kadar yine bu siteden arttırabilirim ya da arka planını bu görselin değiştirebilirim. Evet arkadaşlar, clipdrop.co sitesi üstünden Photoshop yapay zekasına gelen tüm güncellemeleri nasıl kullanabilirsiniz detaylarını anlatmaya çalıştım. Tamamen ücretsiz ve yasal olarak bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Evet, bir Photoshop programı gibi değil, farkındayım ama ihtiyacınız olan birçok şeyi buradan kolayca yapabilirsiniz. Bu siteye gelen güncellemeleri de hem Shorts'larda hem de Instagram Reels videolarımda sizlerle zaten paylaşıyorum. Dileyen arkadaşlar oradan da beni takip edebilirler. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Sormak istediğiniz bir şey olursa alt kısma yorum olarak belirtin. Bu özellikleri kullandınız mı, denediniz mi, hoşunuza gitti mi? Yaşadığınız tecrübeleri bizlerle paylaşırsanız ben de ona göre sizlerin tecrübelerine göre yeni farklı videolarda çekmeye çalışırım. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.